Ela bana bakar mısın? Ela bana bakar mısın? Sevmedin mi salıncağı Eloş?
Ana benim baba gidiyor.
<laughs>
Aşağıya, aşağıya.
Aa, benim kızlarım sallanıyorlar. Abileri onları sallıyor. Ne kadar şanslı kızlar var. Bakar mısınız? Ela Hanım. <laughs> Kız seni yerim tombul. Ela Hanım. Ela. Şuna bak, şuna nasıl sırıtıyor, Allah Allah. Sen ilk defa mı biniyorsun salıncağa Bücür? Ya, ay, ay, yavaş. Kero yavaş. Annem hızlı sallamanı istemiyor. Onu ben sallayayım, sen kardeşini salla. Ela bu nasıl oturuş kızım? Ela. Ama Nilo bana çarptı Nilo. Kızlar. Fıstıklar. Hop. Ya çok sıcak. Salıncaklar yanmış Kerem. <laughs> Çıkma çıkma, nereye kadar çıkmayacağız dışarı? Yavaş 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 Kerem, yavaş, uçuyor Nilo. <gasps> Nilo uçuyor. Ela da arkasından geliyor. <laughs> Eloş. Fıstık Ela. Nilo, Kerem yavaş yavaş. Kerem yavaş, korkar Kerem. Ne oluyor ya? <laughs> Ela. Hayır hayır, öyle çekmek yok Kerem. Düşer kayar bak kardeşim. Terliğin çıktı.
Anne evet halini nereden tutuyor?
Ela şu terlik giydirmedim, ağzına koyuyor ya ayaklarına. Kerem yavaş oğlum. Kerem sakin. Çılgın Kerem. Oğlum sakin. Yavaş. Tamam. Ela ne yapıyor bunlar Ela? Ne yapıyor bunlar tombulum? Ne yapıyor bunlar ya? Tamam yavaş Kerem.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
İyiyim kızım. Sen nasılsın?
Ay,
<laughs> <laughs> Kerem yavaş oğlum, tamam sakin. Kero.
Bacım.
Yavaş yavaş sakin ol. <laughs> Oğlum yavaş.
Gel geçiyor.
Uç, tamam. Kerem ya. Kerem.
Ben.
Şşş. Dostum bana bakar mısın?
Anne.
Efendim. <laughs>
Doy. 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 Doy.
Kız.
Doy.
Ne yapıyorsun? Çay ister misin çay? Keyfe bak ya. Eloş.
Anne, ama babam gidiyor.
Bekliyoruz tamam. Dur yavaş. Kerem yavaş.
Anne baba bize parka götürüyor.
Tamam. Bak şimdi Niloş, bizim arabamız nerede?
Ne?
Arabamız nerede?
E, arabamız baba.
Kim almış?
Baba.
Niye almış bizim arabamızı baban ya?
Ama ne?
Kerem tamam dur dur başı döndü dur.
E, otobüsten gidebiliriz.
Otobüsle mi gidemeyiz ki biz otobüsle?
Gideriz.
Hayır nasıl gidelim biz? Kerem. Buraya gel oğlum.
Gidelim.
Otobüsten nasıl gideceğiz biz?
Ya gidelim.
Ama buradan otobüs yok ki babaannene. <laughs>
Deniyor. Deniyor.
Bücür ya. Kerem. Buraya gelir misin? Kediyi rahat bırakır mısın oğlum? Lütfen. Kerem.
Merhaba arkadaşlar.
Kerem hayır, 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 hayır. Şşş, buraya gel. Kerem rahat bırak. Oğlum bana bakar mısın? Lütfen. Gel buraya Kerem. Eloş. Eloş. Ne yapıyorsun orada?
Ama otobüsü söyler misin?
Kerem.
Ay bunu söyler misin?
Yeter bu kadar Nil. Bak abin uzaklaştı.
Neden?
Bilmiyorum neden.
Söyle.
Ha? Tamam.
Bunu söyle. Teyze. Ben
Keremcik. Buraya gelir misin oğlum?
Anne bir de şarla.
Tamam, sallıyorum anneciğim.
Hırsız ama. Çok hırsız. Anne hırsız. Anne hırsız.
Tamam tamam, hızlı.
Bu da hırsız. Ya ne yapıyorsun?
Kerem sallanacak mısın sen? Sallayayım mı seni?
Sen.
Tamam, bekliyoruz. Araba gelsin.
Ben yoruldum anne.
Tamam, oturalım mı biraz? Bak şurada otur, burası gölge, ben de Ela'yı alıp getireyim.
Anne bir salla.
E, Niloş yorulmadın mı? Bak başına güneş geçecek. Yeter, çok sıcak oldu.
Hayır.
Şu gölgede oturalım mı biraz?